getirdiler. Mezarlıkta onun mezarını bulursak bir Fatiha okuyacak. Ya, okuyacağız. Üzerinde isim herhalde yazıyordur inşallah. Böyle buraya geldik. Dur bakalım şöyle. Evet galiba bulduk. Mezarlığın içine girmedim dışarıdan. Kur'an-ı Kerim'in hocası Hafız Ali Ardiş benim. Yüzüne hocam da hafızlığa başladılar hocam. Önce mezarlıktaki bütün evtahaların ruhuna olmak üzere başla Ali hocam. Başını, mezarın başına da gidelim. Orada olmazsa şey yapalım da mezarın girişinde bulalım. Sesim çok şey olmayabilir de, bayağı bir rüzgar var şu Bu kapıdan girelim bir dakika. Evet bir Fatiha e okuyalım, hatta olmazsa Yasin okuyalım bizim hocamız. Allah rahmet eylesin genç yaşta vefat etti. 57 doğumluymuş, 2004'te rahmetli olmuş. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet. شوفو الفاتحه